Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle birlikteyiz. Evi patlatarak havaya uçurdular. Dünyanın gözü önünde suç işleniyor ama dur diyen yok. Değerli izleyenler, İsrail askerleri bir Yahudi yerleşimciyi öldürdüğü gerekçesiyle tutukladığı Filistinlinin işgal altındaki Batı Şeria'da bulunan evini patlatarak kullanılamaz hale getirdi. İsrail güçleri Filistinli tutuklu Muhammed Kaphan'ın evini yıkmak için Batı Şeria'nın Cenin kentine bağlı Tura beldesine baskın düzenledi. Kaphan'ın evini öğle saatlerinden itibaren kuşatma altına alan İsrail askerleriyle Filistinliler arasında arbede yaşandı. İsrail güçleri Filistinlileri dağıtmak için göz yaşartıcı gaz, ses bombası ve plastik mermi kullandı. Beldede yaşanan olaylarda şu ana kadar yaralanan olmazken İsrail güçleri Kaphan'ın evini altına yerleştirdiği patlayıcıyla havaya uçurdu. İsrail makamları tutuklu Kapha'yı 20 Aralık 2020'de işgal altındaki Batı Şeria'da Yahudi bir yerleşimciyi öldürmekle suçluyor. İsrail'in saldırı düzenlediği iddia edilen Filistinlilerin evlerini yakması, insan hakları örgütleri tarafından toplu cezalandırma anlamına geldiği için yoğun şekilde eleştiriliyor. İşgal altındaki Doğu Kudüs'te 220 bin, Batı Şeria'da ise yaklaşık 500 bin Yahudi yerleşimci bulunuyor. Uluslararası hukuka göre işgal altındaki topraklarda yer alan tüm Yahudi yerleşim birimleri yasa dışı kabul ediliyor.